Digital Geld.
Gülümsesin diye dedim. Güler normalde.
Karşıda ne var? Evde kaldı. Şurada C'de falan yok değil mi?
İnşallah yeneriz yani. Skor tahmin etmiyorum ama 3 puan olsun. Başlangıç için her şeyden önemli. 3 puanla başlamak önemli yani.
Berlin'den geliyorum. Gelmişken dedik Trabzon'a da bir katkımız olsun, maçımızı izleyelim.
Değil mi? F'de var yukarıda dedin değil mi? Bu tarafta ne var dedim? B'de mi var dedin?
Şampiyonluk düşüncesi var mı?
Bilmiyorum, biraz zor gibi ama inşallah. Allah'tan ümit kesilmez. Bizim oyuncularımız ve bu taraftar olduğu sürece neden olmasın? Yani hala tüylerim diken diken oluyor. Biz gelemedik şampiyonlukta, burada değildik ama biz de orada büyük kutlamalar yaptık Berlin'de. Yani aman o heyecan çok bir başka bir şeydi yani çok mutluyduk. Yani Trabzonlu olduğum için, bu takımı tuttuğum için çok yani şeyim, mutluyum. Ve şu an çok şey oluyorum, konuşunca da duygulanıyorum.